Fenerbahçe'nin cumartesi günü yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısının yıldızının yeni başkan Sadettin Saran olmasını bekliyordu. Ancak Aziz Yıldırım ve Ali Koç adeta rol çaldılar. Son seçimi kaybeden Ali Koç, kendisine rakip olan Aziz Yıldırım'ı bacak bacak üstüne atarak karşıladı. Yıldırım ise yanağından makas alarak cevap verdi. Fotospor bu konuyu futbolun dışına çıkarak psikolojik olarak değerlendirdi. Ali Koç'tan güç ve kontrol konunun uzmanı Murat Kaplan bu durumu psikolojik olarak şu şekilde açıklıyor: sağ bacak üstte olduğu için Ali Koç daha dışa dönük, özgüvenli ve dominant bir tavır içinde. Sağ bacağın üstte olması genellikle güç ve kontrol ile bağdaştırılır. Eğer Koç'un sol bacağı üstte olsaydı bu, duygusallık ve uyum ile ilişkilendirilebilirdi. Aziz Yıldırım sevimli saldırgan. Aziz Yıldırım'ın, Ali Koç'un yanağını sıkarak karşılık vermesi, sevimli saldırganlık, cute aggression olarak değerlendirilebilir. Memorial'ın sevimli saldırganlık değerlendirmesi Yıldırım ile Koç'un buluşmasını çok güzel açıklıyor. Sevimli saldırganlık psikolojisi aslında negatif ve pozitif duyguların bir birleşimi olarak ortaya çıkmaktadır. Bir kişinin diğer bir kişiye sevimli davranışlar sergilemesine rağmen bu davranışların altında rekabetçi tutumun yatması sevimli saldırganlık olarak adlandırılıyor. Sevimli saldırganlık aslında çok güçlü olumlu duygularla negatif duyguların bir döngü içerisine girmesiyle ortaya çıkar. Yıldırım, tazminat bile ödeyebilir. 21 Kasım 2019 tarihli İHA'nın haberine göre, yanaktan makas almak tazminat sebebi sayıldı. O haberin spotunda şu ifade yer alıyordu: Yıldız işyeri yetkilisinin yanağından makas aldığı işçi, amirinin bu hareketiyle kendisini küçümsediğini iddia ederek olayı yargıya taşıdı. Yanağından makas alındığı için depresyona girdiğini ve kişilik haklarına saldırı olayının gerçekleştiğini savunan işçi haklı bulundu. İşveren tazminat ödemek zorunda kaldı.